Bütün kahverengi gözlü kızlar toplanın. Senelerce gözlerimize rengi dediler. Sizin gözleriniz renkli değil dediler ama çirkinsiniz diyemediler. Bugün kahverengi gözlü kızlara inanılmaz yakışan bu göz makyajını yapıyoruz. Biz kahverengi gözlü kızlarız. Senelerce kahverenginin bir renk olmadığına inandırıldık. Kahverengi bir renk. Gözüme baz olarak açık kahve bir far sürüyorum. Daha sonra da katlanma bölgeme daha koyu bir kahverengi sürüyorum. Mahvetmekten korkmayın, en son toparlarız. Hemen öbür tarafıma da yaptım ve geldim. Biz kahverengi gözlü kızlarız. En normal halimizde bile gözlerimiz çok şey anlatır. Derinliğinde kaybolursunuz. Biz kahverengi gözlü kızlarız. Kahverengi göz makyajları bize çok yakışır. Kahverengi gözlerimizi daha çok ortaya çıkartmak için göz pınarlarımızı da iyice aydınlatıyoruz. E kahverengi gözlülüğün şanındandır, güzelce bir siyah kalem çekiyoruz. Bir göz kalemi makyajı nasıl bu kadar değiştirebilir? Şöyle bir dağıttığımız yerleri toparlayalım. Ergenliğimde kahverengi gözü o kadar kötü bir şey zannediyordum ki bir ay boyunca mavi lensle uyumuştum ve kör oluyordum. Şöyle bir rimelle bakışlarımızı iyice öne çıkartalım. Ve makyajımın da son hali böyle gözüküyor. Sizce nasıl oldu? Yorumlarda yazmayı unutmayın.